Hamburger getirdim lan.
La fareler yemekleri çalıyor.
Ah fare!
Ah! Ver lan yemek. Amına kodum zaten
Dur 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 dur. Fareye pişir, fareye pişir. Ziyan etmeyelim. Aha vallahi yakaladım. Enes fare pişirsem.
Kaçma.
<laughs> Getir fare.
Kaçma. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, yeni bir değişik oyunda bugün Baturay'la birlikteyiz. Bugün Hamburger Simulator oynuyoruz. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Hamburgerciyiz, böyle gerizekalı iki tane eleman. <laughs> Daha çok bunun gibi video istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi <laughs> kafana sokayım.
Yaka kartımda göte patlayan yazıyor.
<laughs> Gel gel, sarıl sarıl. Sarıl.
Oo canım.
Oh yeah. Dur gel, önce elimizi yıkamalıyız, gel.
Hayır.
Bırak hamburgerleri.
Biz McDonald's'ta Allah belanı.
<laughs> Ya bir şey olmaz, kaldır.
<laughs> Tamam evet.
Kimse görmedi. Heh, tamam.
Dur. Kanka şunu tutsana bir.
Ver. Yere düştü.
Ekmek, patates nerede?
Ben ekmeği yıkayıp getiriyorumdur.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Dur.
Ne oğlum ya.
Bir dakika. Et alıyorum. Aldım.
Git yıka onu da.
Dur dur dur.
Dur siparişlere bak oğlum, bak.
Tamam.
Bak şimdi siparişleri yapalım. Tamam ben.
Oh yes.
<laughs> Bak ben sağ üsttekini, sen sağ üsttekini yap, ben onun altındakini yapayım.
<laughs> Dur. Peynir lazım bana.
Şu ekmeği alayım.
Evet, ben onun altındaki yapıyorum. Peynir dur.
La oğlum hamburgeri kızartmadın ki sen.
Oh yes.
Burada fırın var. Önce pişireceksin onları.
Çiğ yesin. Bana ne?
Pişir.
Bana ne? Çiğ yesin. Dur.
Burada biftek var lan.
Dur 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 dur. Çözdüm oyun.
Ispatula da kullanmıyoruz. Her şeyi elimizle <laughs> yapıyoruz.
Dur.
Pişiriyorum. Pişin.
Aa, dur ya da bir tanesini pişireyim lan. Şey.
Tamam tamam. Ben fareleri yakalayacağım. <laughs> Etrafta fare var.
Mide ne? Fare mi?
O içerideki kadın çok kötü bakıyor oğlum. Ben insanları sakinleştirip geliyorum.
<laughs> Dur dur dur.
<laughs>
<laughs>
Selam. Hey. O paraları masaya koyuyoruz amına koyayım. İsteyen alsın diye. Bu ne lan?
Allah hamburger yanıyor. Tamam aldım.
Al onları.
Allah belanı.
Yakma oğlum, yakma.
Hamburger takla attı kanka.
Selam, sarıl. Oo sevgi. Geliyorum. <laughs> Ne oldu?
Tutamıyorum. Tuttum.
Pişirdin mi?
Koyuyorum, dur dur dur.
Pişmiş oğlum işte.
Allah koydum lan, dur dur. Seninki pişti. Hop peynir de aldım. Alttaki
O şimdi şunu şöyle koyacağız.
Allah düşme. Ha vallahi.
Oo yeah, ikisini aynı anda koydum. Peynir ver. Ne oldu?
Yere düştü.
Yıka git yıka. <laughs> Şimdi double peynir.
<laughs> Dur. <laughs> Dur. <laughs>
Yanlış ekmeğe koydum. Tövbe tövbe, o nasıl bir şey?
Köpürtelim iyice de temiz olduğuna emin.
Hayır. Buraya gel.
Tamam. Hamburger <laughs> temiz.
<laughs> Bu nasıl bir oyun? Lan!
İyice temizledim kanka.
Havada peynir yakalıyorum. Tamam.
Hop ekmeğin üstünü de al.
Etrafı sıçma etrafı.
Koydum. Bitti.
Benimki bitti. Git o zaman tepsiye koyup şey yap.
Düşüyor. Heh, tepsi nerede?
Şurada yanında.
Burada, burada, burada. Evet.
Ben biraz daha et pişiriyorum.
Malzeme biterse bizim arkada kasiyer var, ondan git al.
Tamam. Dur. Ağzı yanar.
Farelere dikkat et, para çalıyorlar. Ben bu ekmeği yıkayacağım.
Yangın tüpü de hediye. Menü alana yangın tüpü hediye kanka.
<laughs> Yangın çıkıyor oğlum burada.
Allah devirdim. <laughs> Devirdim.
<laughs> Adam ol! <laughs> Koş lan.
Aa! Yapma yapma. Ekmek.
Şuraya pişenleri koyalım.
Ekmek düştü yere yine. Dur. Bir dakika.
Ekmeği yere düşürme, günah. Bu pişti galiba.
Yıkarım şimdi şu an. Bir sabunlu su.
Sabunlu suyla yıkıyor.
Aha götürüyorum. Dur. Ben gidiyorum.
Müessesemiz her zaman temiz çalışır. Şu az pişmiş.
Dur ama yıkayalım aynen. Oo, iyice köpürttüm kanka.
Az pişmiş.
Tertemiz valla.
Oo, aynı anda iki tane hamburger yapıyorum oğlum ben. Sen kimsin lan? Aynı elemanı ben seçeceğim.
Benim senin attım.
Sünger Bob'da vardı ya.
Şey yaptım. Alttaki eti pişirmedim, üsttekini pişirdim. Böyle değişik bir tat olur belki. Vallahi getirdim. Al ya, afiyet olsun.
Oğlum malzeme bitti ya. O iki tane hamburger yaptım aynı anda.
Arkadan ha. O para verdi lan.
<laughs> Kanma. Ne?
Enes.
Koy para yerine koy.
Para verdi. Gerizekalı. Çiğ hamburger yedin amına kodumun sana. <laughs> Parayı verdi.
<laughs>
<laughs>
Getiriyorum.
Dur dur.
Uhu, çekil bebeğim.
Para benim.
Selam. McDonald's gibi 10 saatte getiriyoruz.
Parayı alabilir miyim?
Lan hamburger yere düştü.
Düşürdü.
Ah, aldı gidiyor. Lan hamburgeri bırak.
O da tut. <laughs>
Ah, gidiyor. İçeri al, sen misin?
Evet. <laughs>
Ha, verdim. Para fışkırtıyor adam.
Dur dur.
Hamburgeri tabağa kirletti.
O sana çok para verdi. Çiğ olmadığı için herhalde. Dur kasaya koy.
Lan hamburgeri nereye götürdün sen? Adama versene.
İçeri götürdüm kanka.
<laughs>
<laughs>
Biz yeriz. Kasaya koy paraları. Tamam şurada dursun.
Nereden geliyor lan?
Şunların istediklerini yapalım bak. Şuradaki zenci olanı ben yapayım, kadını da sen yap.
İçeride yatıyor ne ya onun istedikleri.
Harbi mi? <laughs> Tamam yürü. Gel sarıl önce, bir sarılayım.
<laughs>
<laughs> Ben arkaya bakıyorum. Burada bizim mal var arkada bekliyor, ne yaptığını bilmiyorum.
Dur kanka yangın tüpü hediye götürmeyi unuttum. Ah düştü.
Ben gidiyorum ya.
Tüpü alabilir miyim?
Sikerim hamburgercisini. <laughs> Yandır tüpünü bırak, hamburger yap. Masa 4'e şey götür, hamburger götür istiyor.
Tamam. Bir dakika. Yangın var!
Ne oluyor lan?
Vallahi yangın var!
Ne yangını?
Ekmek et yanıyor.
Kurtar onu. Oğlum buraya aynı adam gene geldi. Ne istiyorsun lan sen? Gitsene lan. Git lan buradan.
Söndür.
Hamburgerci müşteriyi dövdü.
Kanka söndürdüm. Tüp kendi kendine hava sıkıyor lan.
Kanka şu pis tabakları yıkayabilir misin ya?
Biz tabak mı yıkayacağım?
Ben yıkarım.
Getir ben yıkarım. Ver lan bana.
Ah ah.
<laughs> Elimden çaldım ama.
<laughs> Git yıka onları.
Kanka burada tüp patladı yalnız. <laughs>
Ya sen ne istiyorsun? Bu herif yemeğini yedi hala burada duruyor. Döverim lan seni.
Yangın tüpü patladı kanka, kusura bakma.
Ben müşteriyi dövüyorum. Siktir et lan. <laughs> Git lan buradan.
Dur bir dakika, ben hamburger yapacağım.
Kanka müşteriyi tutabiliyorum galiba. Gel lan.
Aa.
Git lan.
Dur lan adama domates vereceğim adama, dur.
Oğlum mal mal bekliyorlar burada ya. Lan gitsene birincisi.
Bakayım.
Biz McDonald's mıyız?
Oo, lan bu double istiyor. Dur dur. Deminkinin aynısı galiba. Dur ben bunu yaparım, vallahi yaparım.
Müşterileri şeyden atıyorum ben. <laughs> Buradan atıyorum. <laughs> Dışarı itiyorum. Aa gittiler yemek isteyenler. Aa gittiler valla.
Yemeğini vermezsek öyle olur. Oğlum ne oluyor lan?
Kadın. Woman. Git lan. Kadın hala bekliyor. Cama bakıyor.
Tüp kardeş sakinleş.
Sikerim böyle hamburgerci olmaz ya. Daha demin fare vardı. Baturay burası çok boş ya.
Kanka müşterilere su fışkırtıyorum.
<laughs>
<laughs>
Tamam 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 dur. Düzgünce oynayalım.
Hamburger getirdim lan.
La fareler yemekleri çalıyor.
Ah fare!
Aa! Ver lan yemek. Amına kodum zıplıyorlar.
Dur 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 dur. Fareyi pişir, fareyi pişir. Yakala fare yakala.
<laughs>
Etten ziyan etmeyelim. Aha vallahi yakaladım. Enes fare pişireceğim.
Kaçma.
<laughs> Getir fare.
Kaçma.
Fareyi pişireceğim bak.
Kaçma. <laughs> Paranın bir tanesini aldı kaçıyor.
Yaktım.
<laughs> Yanmıyor oğlum.
Oğlum tüp yanmış lan.
Aa yangın! Yangın! Aa!
Kanka sakin ol. Müşteri yok lan.
<laughs> İşte yeniden başladım dur.
<laughs> Hamburgeri ıslatıyorum.
Sevmiyorlar lan.
Dur dur gelecekler.
Oh! Tepeden düştü kasiyer.
Selam.
Selam.
Selamünaleyküm. Dur dur ben müşteri toplayacağım.
Selam. Gel babam gel McDonald's yeni köfteler.
Gel abla gel gel. Et var, para var.
Yiyormuş gibi yapalım canları çeksin.
Dur dur. Gelene para vereceğim.
Fakir pişler. Siz hamburger yemiyorsunuz değil mi lan? Döverim lan.
Hamburger de benden, para da benden abla gel.
<laughs> Gir lan içeri. Vur vur içeri girsin.
Al.
Lan parayı atma. Fareler çalıyor parayı. Ben pişiriyorum 15 tane et oğlum aynı anda. Ye yemiyormuş kendimi Sünger Bob gibi hissediyorum.
<laughs> Ben bay yengecim bekle sana emir vermeye geliyorum.
2. <laughs>
Ya da ben Squidward olacağım lan.
Hayır köfte yere düştü.
Oturacağım etrafta amına.
<laughs> Şerefsiz Squidward ama.
<laughs>
Sünger Bob'u sevmiyorum.
Oturacağım orada para alacağım.
<laughs> Sikik dergi okuyor para alıyor.
Dur geliyorum. Hamburger'e zoom yapıyor. Dur geldim.
<laughs> Oo hava takla attırdım.
Geldim.
Şimdi dur.
Bunu ben yiyeceğim.
Git. Onları saçma. Düzgün oynayacağız tamam. Bak.
Gel.
Sol üstteki iki tane üsttekileri sen yap, alttakileri ben yapacağım tamam mı?
Gel. Nasıl? Bakayım. Oh yes tamam. Cheeseburger double'ı benim. Alttakileri sen mi yapacaksın? Üsttekileri mi ben yapacağım?
Alttakileri ben yapacağım.
Ya Ramiye.
Şu sondaki iki ekmek benim.
En kolay <laughs> aldı pezevenk.
Rastgele söyledim oğlum.
Siktir lan.
Yeah, hamburgerler burada bak. Sınırsız hamburger var.
Eyvallah. İyi pişirmişsin harbiden. Bak sakın benim koyduklarımı elleme.
Bağırmıyorum ya. Tamam anne.
Sıçtı.
Ana. Hamburger yere düştü ya. Ben bunu yıkıyorum. Suya düştü. <laughs> Köpüklü su. Neyse bir şey olmaz.
Dur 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 dur. Peynir. Peynir lazım bana şimdi.
Bir tane daha geldi. İki tane daha geldi. En üsttekileri sen yap, en alttakileri ben yapayım, tamam mı?
Evet öyle yapıyorum zaten. En üsttekiler bende.
Yanıyor, yanıyor. Hamburger yanıyor.
Ne lazım buna şimdi? Bir tane daha et lazım.
Allah yere düştü. Neyse bir şey olmaz. Yapışıyor bunlar. <laughs> Değdiği anda. Peynir ver.
Dur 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 dur.
Peynir ver.
Konsantre işi bu iş.
Sen bir yapamazsın.
Bu iş konsantre işi. Şuradan bu neyse. Bu neyse onu almam gerekiyor. Ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Bir de biraz daha peynir.
Aldım. Aldım bunu. Biraz ekmek üstü lazım.
Ne yapıyorsun oğlum? Baturay oyunu hissetmeye başladı.
Ekmek üstü lazım bana.
Arkada malzemeler var kutuların içinde.
Tutamıyorum. Tutamıyorum. Ekmeğin üstünü tutamıyorum. Tuttum.
Ben bitirdim bir tane, iki taneyi.
Ben de bir tane bitirdim.
Götürüyorum.
Oha hayvan hızlısın ha.
Oh yeah. Yeah. Ben bunları götürüp geliyorum.
Ya benimki çok değişik şeyler istiyor benim müşterilerim.
Masa kaçtı? Masa 4'e bir de 1'e. Tamam.
En kolaylarını aldı tabii.
Ha. Bir merhaba müşteriler. <laughs> Yemek mi istersiniz?
Benim hamburgerim takla attı.
<laughs> Adam para fışkırttı ya etrafa.
Oğlum müşteriler kaçıyor mu lan?
Hayır hayır, şu an mutlular. Etrafa para atıyorlar. Verin lan paraları. Masada dursunlar, sonra fareler çalar.
Oğlum peynir alamıyorum. Peyniri ver. Ağzına tükürdüğüm. Lan peynir al. Oha çok fazla aldım. Tamam sakin ol.
Ne yapıyorsun oğlum? Müşteri şu şeyleri yıka, bulaşıkları. Ben yaparım <laughs> hamburgerleri.
Sus lan.
Sen bulaşıkları yıka.
Hayır. Bekle.
Paraları götürüyorum. Şuraya koy parayı ha.
İki tane yaptım.
Oğlum çok insan geldi. Burada 15 kişi çalışsak yetişemeyiz.
Hamburger vallahi yakaladım.
Ben paraları tutma <laughs> peşindeyim. Sen hamburgerleri yap.
Allah bıraktım yanlışlıkla.
Ben bulaşıkları yıkayacağım. Vallahi yiyor yiyip sıçıyorlar, hepsi aynı geometrik şekillerde yiyor yemekleri.
Tepsi yere... Allah belanı vallahi hepsi yere düştü.
Vuracağım kafalarına tepsiyi. Sen niye kelsin lan?
Tuttum.
Oğlum niye yerlere tepsi attın?
Götürüyorum. <laughs> Getiriyorum. Kim istiyordu? Oğlum tutamıyorum. Tutamıyorum. Çok dayanamıyorum.
Baturay köfte bitti.
Çok dayanamıyorum. Yardım edin. Tamam sen bunu al. Sen de bunu al. Allah belanı hamburger düştü.
Köfte bitti. Git arkadan köfte getir.
Dur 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 dur. Aa yanlış hamburger getirmişim.
Vallahi köfte bitti. <laughs> Yanlış hamburgeri nasıl getirdin lan?
Dur dur. Başka biri istiyordur belki böyle bir şey. Sen ister misin abla?
Baturay millet delirmeye başladı.
Abla sen de abla da istemiyor Enes.
Ne?
Enes. Arada bir tane cheeseburger eksik lan ye işte gerizekalı.
Baturay şu hazırladığım hamburgeri birine ver bak. Şeye koyuyorum.
Dur lan milletin parasını koyacağım.
Allah takla attı hamburger. Tamam havada tuttum.
Bir tane cheeseburger eksik diye yemiyor. İte bak. Yemezsen yeme lan. Bir tane de burada adam peynir, bir tane peynir eksik diye yemiyor lan. Şu işe bak.
<laughs> Lan kutu yolda yere düştü. Ekmek kutusu. Hayır.
Kanka yerde para kaldı, alamıyorum ya.
<laughs>
Eğilme yok mu eğilme?
Yardıma gel.
Allah aşkına ver şu parayı. Heh, aldım.
Oğlum <laughs> etraf salam sucuk oldu.
Düşürdüm. Parayı düşürdüm. Amına kodumun parası, gel buraya. Ağzına tükürdüm. Aha Allah, yakaladım.
Oğlum mutfağı görmen lazım.
Titing! Oğlum buraya ekmek.
Mutfağa yardıma gel.
Oğlum bu nasıl bir hamburger lan?
Mutfağa yardıma <laughs> gelmen lazım.
Bunu kim istiyor Allah aşkına? Bunu kim istemiş bunu?
<laughs> Mutfağa yardıma gel.
<laughs> Bu ne ya? Nasıl bir zevksiz bir insan?
<laughs> Allah aşkına gel.
Dur bakayım. Allah düşürdüm hamburger. Vallahi müşteri kaybediyoruz Enes Batur. Enes müşteri kaybediyor.
Kanka mutfağa yardıma gel.
Al al ablacım.
Oğlum müşteriler fareleri görüyor gitmiyor. <laughs> Boş ver.
Ablacım sana getirdim. Enes senin yaptığın yemeği getirmeyi unutmuşsun. Gittim ablamı verdim yemek.
<laughs> Oğlum dedim ya götür diye.
Ha. İyi ki kendim fark etmişim. Al bunu ye lan, gözünü seveyim. Vallahi yedi lan, aslansın be. Eksik hamburger <laughs> verdim, yedi.
Baturay arkaya yardım lazım.
Geliyorum. O yerde paralar var, gelemem.
Boş ver parayı, yardım et.
Ben skill verdim, hayır.
Oğlum sen orada hamburgeri yazıp ne yapıyorsun sen orada yarım saattir?
Hamburgerleri, eksik malzemeleri başkalarına yedirmeye çalıştım. Yedirdim de.
Yolda ekmeklerin hepsi yere düştü.
Evet gördüm, burada ekmek var. Şu parayı al, Allah'ını sevdiğim. Al beni al.
<laughs>
Fare alacak yoksa. Bak, alıyorum.
Getiriyorum.
Alıyorum.
Fareler çalıyor yemin ediyorum paraları.
Alıyorum. Alamıyorum. Para alamıyorum.
Ya
Aldım.
ne yapacağımı unuttum. Ben şunu yapmak istiyorum.
Abi sen yedin yiyeceğini zaten. Siktir git hadi. Salak bir tane daha istiyor.
Oğlum burada pastırma da satıyoruz biz. Biz McDonald's değiliz.
Pastırma değil lan o. Domuzlu bir şey o.
Pastırma.
Oha ne yaptın lan buraya?
<laughs>
<laughs> Savaşın amına koyayım.
Allah'ını seven yardım etsin.
Ya ne yapıyor?
Ben şu en alttaki, en sağdakini yapıyorumdur.
Oğlum iki tane hamburger üst üste kimse istememiş ki, yanlış yapmışsın.
Yanlışlıkla oldu o zaten.
Dur, bunu suya atayım, ayrışırlar belki.
<laughs> Şöyle koyalım. Bak çok güzel bir hamburger yaptım. Yapabileceğim en iyi hamburgeri şu an yaptım. Bak.
Dur bir dakika be. Şu tepsileri al.
Bak yapabileceğim en iyi hamburger buydu.
Koliymiş. Dur çöpe atıp geliyorum.
<laughs> Koy lan. Akşam oldu.
Yola attım. Fare siktir git.
Bu kimindi?
Pastırma çalıyor.
<laughs> Farelerle savaşıyor.
Amına
<laughs> Lan pastırmayı götürüyor. Lan pastırmayı getir.
Dur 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 kanka.
Bu kimindi?
<laughs> Kanka dur. Yemek yapacağım. Şu ekmeği alabilir miyim?
Ha fışkırttı parayı. Lan yanlış kişi yedi bir adamın yemeğini.
Ekmek. O da olur. Ben de yapıyorum. Ana! Bu ekmeğin içine yeşillik kaçmış.
<laughs>
Dur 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 dur. En kolay hamburgerlerden birini.
Müşteriye masa kalmadı. <laughs> Oğlum sen bulaşıkları niye buraya koydun?
Bulaşık mı?
<laughs> Ya delireceğim yeter artık, ben gidiyorum.
Yanıyor!
Gidiyorum. Gidiyorum.
Yanıyor!
Aa, ben gidiyorum. Sikerim hamburgerisini, istifa ediyorum.
Yerleri yapmışsın gerizekalı.
Aa.
Ben istifa ettim kanka.
Hamburgerleri yakmış mal ya.
Sikerim böyle oyunu. <laughs> Neyse arkadaşlar. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Baturay'ın kanalını aşağıda unutmayın. Onda abone olabilirsin. Hoşçakalın. Bay bay. Beğenmeyi ve sonunda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın.
Çıkana hoşçakalın, bay bay.
Facebook grubumuz sayfamız aşağıda, Twitch'te orada. Bay bay. Çilekli pastayı kim sever? Kız kız kız. Evet. Bugün Eevee adlı bir robotla konuşacağız. Umarım beğenirsiniz. Daha çok bunun gibi video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.